Darphane'den selamlar. Sizlere internetten para kazanma, aktif ve pasif gelir elde etme yöntemleriyle ilgili videolar üretiyoruz. Kanalımızdan dilediğiniz videoyu izleyebilir ve odaklanarak kendi ek gelirinizi ya da ana gelirinizi sağlayabilirsiniz. Bugün ise sizlere ortalığı kasıp kavuran Hamster Kombat'tan bahsedeceğiz. Nedir bu proje? Nasıl para kazandırır? Nasıl çalışıyor? Hepsini tek tek inceleyeceğiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bu kanala abone olmayı, tüm bildirimlerinizi açmayı, açıklama kısmındaki WhatsApp grubumuza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Açıklama kısmına bıraktığım linkten bu sayfaya geliyorsunuz. Hamster Kombat'ın Telegram botudur. Biliyorsunuz Hamster Kombat bir Telegram projesi ve hemen sol alttan Play in One Click butonuna tıklıyorsunuz. Ardından başlat diyorsunuz arkadaşlar. Ve bir bot başlıyor. Bu bir Ton ağı projesi. Merak etmeyin, şimdi nasıl çalıştığını göreceksiniz ve ileri yaparak tanıtım bölümünü geçip play butonuna tıklıyorum. Öncelikle hediyemi alıyorum arkadaşlar. Ve şu anda gördüğünüz üzere bir seviye atladım. Kapat diyorum. Peki buradaki mantık ne? Buradaki mantık aslında tıkla kazan arkadaşlar. Hemen ortadaki hamster butonuna tıklayarak böyle 2-3 parmakla da tıklayabilirsiniz. Şu anda göremiyorsunuz ama ben tıklıyorum arkadaşlar. Ekrana tıklayarak gördüğünüz gibi bu şekilde puanlar topluyorum. Yani token topluyorum arkadaşlar. Tabii 2-3 parmakla yaparsanız daha fazla token kazanabilirsiniz. Token dediğimiz aslında şu anda puan ve gördüğünüz gibi tıklayarak puanlarımı kazanabiliyorum. Peki diğer avantajları neler? Arkadaşlar tabii ki her zaman buraya tıklayarak kazanmıyorsunuz. Hemen alt kısımda mine bölümü var. Bu mine bölümünde de adı üstünde kazı yaparak para kazanılabiliyor. Bakın alt kısımdaki menüde sizin saat başı karınızı arttıracak çözümler bulunuyor. Ve bunları da token karşılığı alabiliyorsunuz. Örneğin ben saat başı karımı 240 token arttıracak bir özelliği 2K karşılığı alıyorum. Yani 2000 puan ve al dedim. Arkadaşlar şu anda saat başı karım normalinden 240 token daha fazla ve tıklamaya devam ediyorum arkadaşlar. Siz buraya ne kadar tıklarsanız o kadar fazla token kazanırsınız. Bunun mantığı da zaten bu. Şu andaki Telegram projelerinin birçoğu bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Farklı formüller ama baktığınızda hepsi aynı kapıya çıkıyor. Burada bu şekilde zaman geçirdikçe tokenları kazanıyorsunuz. Ve günlük ödüllerimiz, günlük görevlerimiz de var arkadaşlar. Örneğin Hamster YouTube kanalına abone olduğunuzda 100.000 token kazanıyorsunuz. Telegram kanalına girdiğinizde 5000 puan kazanıyorsunuz. Hemen şöyle Telegram kanalına join diyelim, katıl diyelim ve tekrardan Hamster Kombat'a dönerek buradan çek diyelim. Kontroller sağlandığında 5000 puan Bakiyeme eklenmiş oluyor arkadaşlar. Buradaki en can alıcı yöntem ise arkadaşlarınızı davet ederek coin kazanmak. Davet ettiğiniz her bir arkadaşınız için 5000 token kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ve Telegram Premium sahibiyseniz arkadaşlarınızı her davet ettiğinizde artı 25.000 token kazanıyorsunuz. Ve daha fazla bonus dediğinizde seviye atladığınızda alacağınız bonuslar yazıyor. Yani ben eğer silver olursam seviye atladığımda her arkadaşımı davet ettiğimde eğer premiumsam 25.000 token kazanacağım. Ve buradan Earn bölümüne girdiğimizde de az önceki görevleri görüyoruz. Bunlar günlük görevler, bazen yenileniyor ancak aşağıdaki görevler sabit görevler arkadaşlar. Günlük görevler arasında Twitter yani X görevi var. 3 arkadaşını davet et görevi var ve günlük olarak alabileceğimiz günlük ödüller var. Hemen birinci günün ödülünü claim diyerek alıyorum ve bakiyeme 500 puan daha eklendi arkadaşlar. Şu an bu bir Launchpad projesi ancak listeleneceği söyleniyor. Listelenme tarihinin de çok yakın olduğu söyleniyor ve bu da ücretsiz olduğu için Darphane kanalında sizlere anlatmak istedik. Evet arkadaşlar, bugün Darphane kanalında Hamster Kombat projesini inceledik. Açıklama kısmındaki linkten sizler de bu oyunu oynayabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.